Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sebahattin Yazıcı. Yepyeni bir YouTube videosuyla daha birlikteyiz. Bugün X R P Coin, Ripple şirketi ve S E C'in açtığı dava hakkında konuşacağız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Ripple şirketinin X R P Coin'i ve davalar hakkında kısaca konuşmak gerekirse S E C'in açtığı bu dava Ripple'ın ne ilk davası ne de son davası gibi gözükmüyor. Gelecekte de davalar olacaktır, geçmişte olduğu gibi. Çünkü Ripple şirketi iki bin on iki yıldan beri farklı davalar açılmış. Bu davalar her zaman döneminde çok konuşulan davalar olmuştur. iki bin yirmi bir yılında ise en çok konuşulan davalardan biri ise Amerika'da S E C'in açtığı bu dava. yirmi iki Şubat'ta yarın ilk duruşması yapılacak arkadaşlar. S E C'in açtığı bu davadan kısaca bahsetmek gerekirse Ripple şirketinin X R P tokenlerini kayıtsız bir menkul kıymet olarak piyasaya sürdüğü ve hala kayıtsız menkul kıymet olarak kullanmaya devam ettiği hakkında. S E C bu davayı açtığından beri Amerika'da Coinbase, O K X, Bitstamp gibi birçok borsa sitesi Ripple'ın X R P tokenini liste dışı bıraktı, satış yasağı getirdi. Bunun üzerine X R P coin fiyatı adeta iki sente düşerek çakıldı diyebiliriz ve ardından tekrardan toparlandı ve video, videomuzun çekildiği dönemde ise X R P coin beş sentin üzerinde işlem görüyor. Peki X R P coin fiyatı artar mı diye bir soru sorulduğunda ise benim görüşüm bir madde veya bir teknoloji eğer ki para değeri taşıyorsa her zaman para değeri taşımaya devam edecektir. Bunun yanı sıra geçmişteki davalar Ripple şirketini ve X R P Coin'in yükselmesini etkilemediyse bu davada etkilemeyecektir. Tam tersine X R P Coin'in sürekli gündemde tutacak olduğunu inanıyorum. Çünkü S E C'in davayı kazanması için sanal paralar ve borsalar hakkında Amerika'da e, kanun olması gerekiyor. Bir yaptırım olması gerekiyor. E, bu kanun bu yaptırımda olmadığı için S E C'in davayı kazanacağına inanmıyorum arkadaşlar ben açıkçası. Ripple şirketinin X R P tokenleri menkul kıymet olması için e, New York borsasında satışı gerek. Ripple şirketinin isteği de bu yönde. Öyle bir şey olmadığı için de yani S E C bu davayı niçin açtı, neden açtı? E, bir türlü anlam veremiyoruz. Bence S E C Ripple'a dava açmadan önce Amerikan hükümetinden sanal paralar ve borsalara yaptırım uygulayacağı kanunlar çıkarmasını istemesi gerekiyordu. Ve bu kanunların olmadığı için S E C'in davayı kazanmasına da imkan yok. Çünkü orada da kanun boşluğu var. Sahtekarlık diye bir şey yok. E, hırsızlık diye bir şey yok. Bunun olması için yasaların önünde delillerle, yasalar ve delillerle konuşmamız gerekiyor.
Ama benim yorumuma göre S E C ve Ripple'ın arasındaki bu dava sanal paralar hakkında Amerika'da çıkacak kanunların habercisi olabilir arkadaşlar. Ve Ripple'ın teknolojisi üzerinden çıkacak davalardan bahsediyoruz. Bu da Ripple'ın gelecekte daha sağlam temeller üzerine oturabileceğini gösteriyor bize ki bunlar benim kendi kişisel yorumlarım. X R P Coin'in e, yakın gelecekteki fiyat tahminlerine gelecek olursak şunu söyleyeyim arkadaşlar. X R P Coin Mayıs ayının sonuna kadar beş ile altı dolar arasına çıkabilir. iki bin yirmi birin sonunda ise otuz beş ile elli dolar arasında olabilir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum size. Yani X R P'ye yatırım yapmış kişiler sakın korkmasın. Coinlerini de ucuza satmasın diyorum arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenerek bize destek olabilir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.